Var hadi bakalım. Heh. Biz de sohbet
200 bin kişi girdiği için biraz zorlandım.
200 bin olduk gördük bu arada.
<laughs>
Chat biz de şey konuşuyorduk. Lvbel Türkiye sevdalısıymış. Bu adam yurt dışına gitmek istemiyormuş.
Aynen. Yani gidip de orada bir hayat kurmak şu an yok kanka ya.
Eyvallah.
Yok. O davalarım falan olduğu için de bir tık üzüldüm aslında.
Değil mi?
Tabii. Ya işte dedim neler olacak falan.
Hı hı.
Allah'ın izniyle onlar da bitiyor kanka.
Amin inşallah.
Aynen. Bir gün.
Hepimiz kader mahkumuyuz.
Aynen öyle. Ya siz daha değilsiniz.
Biz değiliz.
<laughs> Siz daha değilsiniz.
<laughs>
Ya İnşallah da kanka Allah göstermesin ya.
Amin.
Zor bir yer yani bakınca.
Hiç peki bundan önce bir yurt dışı şeyin var mıydı yoksa hiç yok şey gitme olarak.
Yasağım? Gitmek. Kanka çok değişken oluyor benim ya.
Ben mesela Avrupa'ya gittim. Avrupa bence biraz sıkıcı biz. Biz kaosa alışmışız ya biraz.
Sıkıcı. Kanka İstanbul'da eğer ki hayat sürüyorsan başka yerler bir tık zor kanka.
Değil mi? Değil mi?
Zor zor baba, her türlü zor. Ya orada sana bakılan algı. Şimdi biraz ben karayım falan ya bir de.
Hı hı.
Biraz daha değişik bakılıyor işte dövmelerim falan filan. O yüzden benim hatta ekstra. Sen işte sana derler bu işte İngiliz amına koyayım der geçerler mesela.
Hı hı. Bana İngilizce olsa iyi amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bana Sivas Kangalı diyorlar amına koyayım.
Aynen ama işte sıkıntı. Ya burası iyi ya.
Değil mi?
Benim düzenim var kanka. İnsanlar beni tanıyor, seviyor. Şükürler olsun. Devam yani. Hiçbir şekilde sorun yok burada. Bu işlerim de bitsin.
Hı hı.
Bir sıkıntılarımla alakalı. Ya, bitti gitti.
Peki korku <laughs>
O da bizim aşkımız oldu.
Üçlü mü takılıyor, ne oluyor?
Gece 4'te çıktığımız. <laughs>
Yayın sonrası yiyişmece yok kanka. Daha ilk günden ben hemen şey yapmam öyle.
Ağırdan sat kendini.
Ağırdan biraz şey yapar.
Yayın gittiğinde niye içtiniz o zaman?
Ya abi.
<laughs>
Katli Fest. Evet kanka biraz müzik falan
Katli Fest'i bir dinleyelim.
Geçelim mi?
geçmeyelim mi ya? Hadi baba.
Bir Katli Fest'e
Harbi geçelim.
Katli Fest'i bir dinleyelim.
dinleyelim ya. Evet, bence bir Katli Fest'e dinleyip senin...
Kanka label sonra bana şey yapma sen kanka.
<laughs>
Açalım mı? Şeyden televizyon açmak istiyorsanız ya da buradan mı açalım?
Şuradan JBL.
JBL, JBL, JBL.
JBL, JBL.
Ya chat beni amına koyayım niye utandırıyorsunuz sürekli ya?
<coughs> Oğlum adamı utandırmayın.
Belki beğenmeyecek.
Lan bir yazın şöyle.
Ya utandırmayın amına koyayım ya.
Eray'ım aşkım, Eray'ım aşkım yazın bir be.
Başka mı yazın hadi bakayım. Vallahi.
Eray'ım aşkım yazın.
Katli Fest mi?
Katli kanka ver.
YouTube'da var mı?
Var.
Var var.
Bacaklarda niye dövme yok? Çok yaptırmak istiyorum ama götüm yemiyor yani. <laughs> Öyle diyeyim.
Kanka ben bu arada bu giyinme tarzına geçeceğim artık. Crocs artı eşofman. Sikerim. Bu pantolon ne amına koyayım ya.
Kanka bu kadar ya. Cano gittim tıraş oldum siz geliyorsunuz diye.
Ben de gittim dün tıraş oldum.
Ben oldum baba, erkenden tıraşımı gittim oldum.
Değil mi?
Biraz geç oldum ama oldum.
Aha.
Baba bak.
Sen hazırlık yaptın o zaman. Değil mi?
Yaptım baba, yapmam mı ya? Sizin gibi değerli insanlar, böyle değerli insanlar karşımda yorumlar yazıyor.
Vay. Teşekkür ederim, ne demek. Vallahi çok sağ ol.
Ya.
Harbiden. Harbi gerçekten adam aradı. Baba ne zaman geliyorsun? Ben tıraştayım, mıraştayım.
Tabii ya.
Vallahi. Benim amış gözüküyor yine. <laughs> Kanka ne kadar da taşak gibi gözüküyor amına koyayım ya. Ben pantolon giymeyeceğim bir daha yok.
Kanka rahatsın. Evet baba sen niye eşofman takılmıyorsun? Yayıncı adamsın amına koyayım.
Kanka ne bileyim.
Rahat ol.
Kanka benim bundan yok ki, ne yapayım?
Ya vereyim sana.
Yok eyvallah, sağ olsun.
Niye kanka?
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Vereyim lan.
Yok yok hayır, ben aşkım şeyi almam.
Jaded London bu arada. Çok iyi marka kanka.
Kol kıllarımı aldım senin için. Kanka kurt adam gibiydim böyle, aldım bunu amına koyayım.
Chat. Gay. <laughs> Kanka bu arada yazın alınır ya.
Değil mi?
Kışın alıyor ama.
Kışın da alınır ya.
Kışın biraz soğuk ha. Korusun kıllar.
Yok kanka çok ben kıllıyım ya.
Ya ben full alıyordum da ondan sonra kanka bıktım amına koyayım.
Ama sen de şu an o kadar şey durmuyor.
Ya bu arada bir şey açıklayacağım, sikecekler belamı.
Açıkla açıkla.
Yok.
Hadi hadi.
Yok.
Hadi hadi.
Hayır. <laughs>
Ne açıklayacaktın ya?
Chat, bacak kılları hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Ben alıyorum. Ben alıyorum.
Oh, sen ilk de kurtardın kendini.
Ben direkt kurtardım. Ben alırım abi. Bizim şarkı.
Maşallah.
Giriş bende.
Maşallah ekip katliam. Bugün ne yapsak ya?
Ya siktir git hadi ya. O yüzden şaka spamlan şimdi öldürecekler oğlum o gün. Seni koruduk o gün, seni koruduk.
Piyasanız bok gibi, kaşar dolu sizde. Kralların hepsi bak burada bizimle. Yarışmanız zor, çıksak da ringe. Gene gele adım yerim hep birde. Kaşın gözün oynuyor, yapıyorsun cilve. O iftiranın yeri yok dinde. 10.000 adım falan atamazsın sen. Hadi bebeğim siktir git sirke.
Yoksulan halkı yere fazlasıyla viksin. Derin bir göt deliği ve fazlasıyla dipsin. Litre al sancak gelip ananı siksin. Özgüven patlamaz şişen ergen bir piçsin.
Aman tanrım, baksana fazlasıyla tatlılar.
Tabiatı sakin ve neredeyse hep haklılar. Anne babaları prezervatifte saklılar. Dalgasız denizde hep neredeyse tanrılar.
Şşş dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal takımız.
Hoşuna gitti. Sen sevdin ama ya.
Şşş dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal takımız. Kes lan! Hasmımız olamaz hiçbir yerde. Gece 5'te sokuyorum senin kızı derde. Finalde kapanıyor evde bizim perde. Agam arar beni, aybım şimdi nerede? İş güç rast geçmiş artık lafta. Telefon çalar arar beni Alya. Hayallerim kaldı canım bak o parkta.
Şimdi Baran geliyor.
Para basıyorum 24'te balya balya. Çocuklar uslanmaz dedim oldu. Beldeki paslanmaz benim oğlum. Ekibim duramaz kredin doldu. Kulağın duymaz ol dedik oldu. Bizim ekip doldurur ordu ve dondu. Bu yüzünüz solmuş ne oldu be? Etkilenip soyunur doydu ne dediysek yavrum benim hep oldu be.
KP!
Çoğunuzun söylediği hep yalan. Ekibim bir kapan, yakalarsa yakar. Albo, Ero, Baran ve de Ebo ekip tamam. Adımızı duyanın nedense artı yanar. Size nereden geliyor bu özgüven? Döndür gelsin sıradaki dümen. Senin agalar gelir Bize öter. Hasımlar aynı bir balon fıs deri söner.
Dedim sana kız, beni tanıdın sakın
Bu kadar.
Bravo be!
Bravo! Nasıldı?
Helal olsun.
Eğleniyoruz be.
Eğleniyorsunuz babası.
Eğleniyoruz.
Katliam daha güzel.
Katliamlar daha iyi.
Katliam daha iyi bu arada ya, evet.
Vallahi mis.
Kime diz?
Kanka birilerine var ya.
Suikast direkt o. Kuzen!
Söylemen lazım ama reis.
Birilerine var kanka, birilerine var.
Söyle, isim ver.
Bu arada arkadaşlar bu yayını
Sansasyonlar.
İsim ver, drama olsun.
gerçekleştiren Akto. Harbiden kral adam.
Kuzen! Kuzen!
W chat.
Vallahi double içe. Bir de biliyor ya bizim mimleri falan adam.
Buz getirir misin?
Biliyor.
İzliyor bizi.
Şey ne lan? Telefondaki.
Kanka benim güç zehirlenmesi var ya bende.
Telefon.
Kendime koydum amına koyayım.
Katliam.
Bir saattir bakıyorum bunu diye.
Bana sallıyorsun da sen piçsin, adresin belli. Gelmezsen o e'sin.
Harbiden. Hadi gel o zaman bir tane katliama. Vay be.
Ne be kanka, anılar, anılar.
Vallahi.
İstersen çağır gelsin gel.
Nereden nereye be?
Nereden nereye değil mi? Ne zaman başladın bu işe?
Vallahi. Ben mi?
Tatlı.
8 sene oldu.
Helal lan.
Vallahi. Sen kaç sene oldu? 2019 mu senin?
Benim 2019-2018.
Değil mi?
Daha da eski de amatördü.
Daha da eski.
Ha.
İlk amatör kayıtlarım o zaman oldu.
Profesyonel olarak bir 5 sene falan.
Kaç yılında? Aynen, profesyonel de 5 sene.
Benim şöyle oldu ama ben 2018'de başladım. İşte 50 izlendim, 100 izlendim, 10 izlendim. 2022'de o ilk 10.000 izlendim. Öyle yükseldim ben yavaş yavaş.
Helal.
Aynen.
Açsana bir Alexis Texas dinleyelim abi.
<laughs> Her şey, aa şarkı mı?
Şarkı.
Alex Texas.
Evet.
Alex Texas izleyelim gideriz.
Amına koyayım ben porno zannettim dedim ne oluyor amına koyayım.
<laughs>
Şimdi ilk şarkı bu. Hadi bakalım.
Kanka çok var bizde şarkı ya.
O zaman bugün biraz çıtlat.
Dinleteceğiz.
Bak.
Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Eski sevgilimin yanındaki erkekler dinliyor beni. Sadece Türkiye değil tüm dünya dinliyor beni. Alexis Texas severek dinliyor beni. Kız kız arabaya bindim bindim götürdüm onu manzaraya. Kız arabadan indim indim başladım ona yazılmaya. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Bap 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 oğlum arkamdan konuşanlar yürüyün lan. Bap bap oğlum gizli gizli dinleyenler yürüyün lan. Bap bap ver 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 bakayım aklım. Bap bap kızlara ben ver hiç demem, onlar verirler aklım. Bap bap bizi hiç çekemeyenler de varmış anten taksın. Bap bap bizi hiç çekemeyenler de varmış anten taksın. Bap bap kanka siz niye böyle korsan taksi gibisiniz? Şaka sandım sizleri ama sizler ciddi gibisiniz. Yarına bıraktığım değil de siktiğim gibisiniz. Anlattığınız yerleri ilk kez görmüş gibisiniz. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni. Bap bap oğlum arkamdan konuşanlar yürüyün lan. Bap bap oğlum gizli gizli dinleyenler yürüyün.
Lan.
Ben bir tane şarkı söyleyeceğim.
Ver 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 bakayım atom. Kızlara ben ver hiç demem, onlar verirler atom.
Kanka onu verebilir miyiz?
Lvbel C5 baba uzaylılar bile dinliyor beni.
Bak chat.
Lvbel C5 baba uzaylılar.
Bu benim favorim.
Bu çok iyiymiş
Bu
Şarkının hepsini verdik.
yalnız.
benim favorim. Ben bunu full
Bu çok iyiymiş yalnız.
Ver ver bir şey olmaz.
arabada bunu dinliyorum. Full.
Lvbel C5 baba.
Bu çok iyi.
Ay.
Akdo.
Biz geliyoruz.
Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. <laughs> Wow. Kafam çok iyi, alkolüm önde. Lvbel C5 baba başlarım önde. Delir gel benim basları gör de. Göle daldım oldu canavar gölde. Kafalar fena. Fena. İzlemek istiyorsan yaslan arkana. Çekmek istiyorsan dalga arkada. Siyahlar yeşil tatangalardan. Yanımda Şamen harbi fena lan.
Bak geliyor.
Tenimiz siyah baya fena lan.
Ekip.
Sanki o da geldi
Geliyor.
Hadi.
tatangalardan. Yürüyorum baba alem izler. Baba rap yapar alem dinler. Ben değilim bunu okuyan cinler. Ünlüyüm ondan değişiyor simler. Ben sarı severim mandalina gibi. Kız bana saldırı Mecnun Giyasar gibi. Lvbel C5 piyasadayım. Lvbel C5 piyasadan biri. Babayla zor yarışırlar. Bana çok zor ulaşırlar. Neden benimle hep kapışırlar? Kaybet çünkü zor yarışırlar. Şamen baba. Label baba.
Yeah.
Bak piyasaya bak chat.
Şamen baba. Pop. Label baba.
Yeah.
Şamen baba. Label baba.
Yeah.
Şamen baba.
Heard I died, well, it's half true. Last longer than your tattoos. On my ink made of bad moods in a black room. Pulling life from the natural. River since a tadpole. Out the pool, I've been baptized. Tried to float in my boat till it capsized. Came back from a past life. Lazarus bones with the wolves and the crows and the magpies. Hey, the label is shaman. Raise out the grave we've been robbing. Go straight to the harvest. Not afraid to be honest. Been deep in the darkness for what feels like the longest. But now we move onward, hey, with my dog in the Mossberg, hey. It's a season to hunt everything that we want. It'll be ours one day.
Şamen baba. Label baba. Şamen baba. Pop. Label baba. Şamen baba. Label baba. Şamen baba. Pop. Label baba.
Aşkım özür dilerim. Aşkım özür dilerim. Kanka bu şarkı çok iyi.
Kanka bu iyi ya. Bu direkt albümde.
Bu şarkıya beni sikebilirsin bak öyle söyleyeyim.
Şömine de yanıyor.
Hani cebine de yanıyor. Abi çok iyi.
Bu şarkı albümde o zaman. Herkes beğendiyse tabii ya.
Vallahi harbi mi? Kanka chat var ya full win amına koyayım.
Sen başlatalım mı?
Neyi?
Alalım mı Albüme.
Yani abone.
Alalım mı diyorsun?
Alalım mı?
Alalım mı?
Alalım mı?
Sen biliyorsun.
Bilmem.
Bu şarkıyı alalım mı?
Alalım. Kanka bu şarkıyı kesin alalım.
Alalım. Pop Label baba.
Baba Şaman Baba. Bu da ama şey, demo mu?
Şahan baba.
Şu an hepsi demo. Önceki de
Hepsi
Ha, vay ama.
demo.
demo, hepsi demo, hepsi demo.
Ne oluyor amına bu şarkı mesela bence okey mesela şu an.
Yani
<laughs>
kesinleşenler Mix Master sürecine giriyor, bitiriyoruz, finalliyoruz.
Peki bir tane daha böyle çok böyle güvendiğim bir şey görebilir miyiz?
Kanka güvendiklerimi açarsan yayınlamak zorunda kalacağız.
Bir tane kısa, küçük, 10 saniye ya da yok bir tane aç ya.
Sert bir şey açalım mı? Sert bir şey.
Sert bir şey biz severiz.
Kanka köpek balıkları burada açar mısın ya?
Köpek balıkları burada alalım abi.
Ağaçtan.
Bu yani biraz sözler sıkıntı.
Aç sen aç, sözleri seviyoruz lan!
Benziyorum patlak topa oy. Atarım sana sopa sopa, sokarım seni yola oy. Lazım sana çok para, aa lazımsa beni ara oy. Siparişlerim yolda yolda, istediğim her dakika oy.
10 yıkama, 10 yıkama.
Tamam sen de bir boksun tamam, ben gelirsem sen yoksun tamam. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Paparazzi beni yakalar ama cezaevinde kaslar tamam. Benim ev büyük orman, kurarım iyi ortam.
Kurarım iyi ortam.
Tamam sen de bir boksun tamam, ben gelirsem sen yoksun. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Tamam sen de bir boksun tamam, ben gelirsem sen yoksun. Köpek balıkları burada burada, götün yerse kan koksun tamam. Eline verdim sen lades, seni vurdururum olur kan kardeş. Tamam herkes hep sert kardeş, iyi bilirdik oldun kuş kardeş. Şimdi uç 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 uç, dürbünle şu uçanı vur kardeş. Tamam sizler çok sertsiniz, sikilince kırılmak yok kardeş. Ağaçtan topla koka koka, benziyorum patlak topa oy. Atarım sana sopa sopa, sokarım seni yola oy. Lazım sana çok para, aa lazımsa beni ara oy. Siparişlerim yolda yolda, istediğim her dakika oy.
Ver bakayım aklı.
Ver bakayım kanki.
Çok iyi.
Oğlum çocuk ne yapmış lan?
Vallahi.
Helal olsun ha.
Vallahi helal olsun. Vallahi.
Senin çocuk ne yapmış deyince ilk takto sanma. Bakmayınca bile yakalarım.
<laughs>
Bana da helal olmasın mı?
Şimdi arkadaşlar ben bu
Sana da helal olsun.
Helal olsun.
adamı GTA 5'i RP'yi kuracağım. Bu adam ondan sonra gelecek oraya.
Aa, adama mı?
Bu adam ha. Kanka sen de varsın.
Bana kurmayalım kanka.
Sen de varsın. Kanka ayıp ediyorsun ya.
Beraber oynayacağız. <laughs>
Tamam beraber harbi oynayacaksın ama bak.
Ben de Eval C5 olacağım.
Tamam. Eval C5 mi?
<laughs> Ben Eval C5 olacağım.
Heval C5. Oğlum Heval C5 bir Valorant oynuyor. Siker kanka. Siker kanka.
E senin takımını getir o zaman bir gün kapışalım.
Heval C5.
Var mı takım böyle?
Heval C5 nerede ya, onu arayalım.
Ara bakayım. Eval C5'i.
Bende numarası yok, onu Instagram'dan arayayım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir tane Twitter'da bir şey geziyor amına koyayım.
Ne kanka?
Şey çıkmış, Heval C5 çıkmış diye.
Almanya'da konsere Heval C5 mi çıktı gerçekten?
<laughs>
Doğru amına koyayım.
<laughs>
Sen artık sistemi iyi oturttun amına koyayım ya valla.
Baba yapacak bir şey yok. Günde 2 konser atıyoruz. Birini o, birini Almanya.
On mantıklı amına koyayım.
Her şeyin bir bedeli var. Tamam sen de bir boksun tamam.
60K mı olduk? Amına koyayım.
Kamerayı aç kamerayı.
Açık reisim.
Eval C5 benim hakkımda güzel bir şeyler söylüyor. <laughs>
Eva C5 baba diyorum.
Ya baba bu adam fena bir adam değil mi ya?
Bakayım.
Yayında sizi izliyordum şu an.
Ne haber?
İyi reisim, sen nasılsın?
Niye Almanya konserine çıktın bu adamdan habersiz?
Çaktırma.
Amına koyayım aynısı lan harbi.
Almanya konserine sen mi çıktın Evo?
Vallahi çok benziyor.
Yapacak bir şey yok reisim.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Adam yorgundu. Hadi seni seviyorum.
Allah'a emanet ol.
Haydi öptüm canım.
Vay be. Ne yayın lan?
Bitti mi yayın?
Yavaştan gidelim.
Hadi.
Değil mi? Yavaştan kapatalım yeter.
Baba siz biliyorsunuz.